Hayır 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 hayır. Hulk lütfen dur. Aa, ne oluyor lan? Thanos da gelmiş. Hulk sen resmen beni dövebilmek için Thanos'la işbirliği mi yaptın? Allah seni belanı versin. Ulan oğlum herif Thanos'la anlaşmış resmen. İkisi bir olup beni dövüyorlar. Taş etti lan beni. Lan oğlum Thanos sen ne alaka? Anam kaç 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 kaç. Oğlum sen kötü adamsın, sen benden ne istiyorsun? Bilmem, seni dövmek hoşuma gitti. Hulk istedi, dövüyorum. Lan öyle saçmalık olur mu? Allah Allah. Oğlum sen kötü adam değil misin lan? Arabaya binip kaçmam lazım. Arabaya binip, Allah kahretsin. En son sırf kas geliştirip Süpermen'le Hulk'u dövdüm diye herif gitmiş Thanos'la anlaşmış. Oğlum bugün Thanos'la anlaşan yarın gider Voldemort'la bile anlaşır. Allah belanı versin. Suyun akıntısına kapılıp gidemedim. Bırak lan beni. Bırak. Olmaz. Bırakamam seni. Bırakamam. Sen resmen bizi dövdün. Allah'ın yarasası. Gel lan buraya. Sen değil Thanos, sen bir dur. Seninle işim yok. Gel lan buraya. Yarasa. Thanos kanka, teşekkürler. Bunu dövmeme yardımcı olduğun için. Sen kimsin? Köpek şerif. Aa! Kimsin de benimle Süpermen'i döveceksin. Senin gördüğün gün kadar benim dövdüğüm kötü adam var. Alınmıyorsun değil mi Thanos? Yok canım, ne alınacağım? Asla alınmıyorum. Onu ne güzel dövdüm. Biraz da ben döveyim mi? Aa tabii ya tabii, buyur keyfine bak. Smash! Senindir. Teşekkür ederim Hulk. Ben de ne zamandır bu Batman denilen laleyi dövmek istiyordum. Sayende fırsat geçti. Ne demek Thanos? Kankimsin, kardeşimsin. Smash! Bu Batman benimle Superman'i dövdü. Resmen ağzımı burnumu kırdı. Ama sen de olunca hiçbir şey yapamadı. Üstelik yeni aldığı güçleri de gitmiş. Çok güzel dövdük, çok. Aynen öyle kanka, iyi dövdük. Ben şimdi müsaadenle biraz daha döveceğim. İstediğin özel bir dayak çeşidi var mı? Bilmiyorum kanka. Smash'lesen olur yani. Ben Smash'ı okeyim. Aa, vay adi halk vay. Demek Thanos'la anlaştın ha? Allah'ın yüzsüzü. Ben sivilleri ve askerleri dövdüm diye kıyameti koparmıştı. Kendisi resmen Thanos'la anlaşmış. Ulan Hulk, adam değilsin var ya. İsmin Hulk ama Hulk'ın yanında değilsin. Ulan ben buradan uzamazsam beni resmen tostun arasına koymuş kaşar gibi eritirler. Şşş, onlar konuşa dursun. Ben şuradan kaçayım hemen.
Ulan var ya. Ulan. Ben şimdi askeri karargaha gidip 8. seviye kas geliştirmeyi bir yapayım da bir ebenizi laciverde boyayayım. Bu beni daha 7. seviye sanıyor. Ben askeriye de 8. seviyeyi öğrenip Joker'i dövdüm oğlum. Joker'i. Onun etkisi geçti ama yenisini geliştirdiğimde bakalım ne yapacaksın Hulk. Göreceğiz. İyi o zaman kanka. Ben smash tekniğiyle döveyim. Batman. Batman? Batman nerede kanka? Smash! Daha yeni buradaydı. Biz konuşurken kaçmış Thanos kanka. Hadi bulalım onu Smash! Anam oğlum. Hulk ve Thanos benim kaçtığımı anladı. Koş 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 koş. Anasını kaybetmiş yavru ceylan gibi bağırıyor. Sanki aslanlara yem etti anasını. Allah, kaçmam lazım, kaçmam lazım. Ağaçlıkların içine, ağaçlıkların içine. Ana yoldan gidersen beni yakalar. Allah, görmemesi lazım, görmemesi lazım. Ulan var ya. Ulan. Ben sizden intikam alacağım oğlum. Karargaha bir ulaşayım. Ananızı ağlatacağım sizin. Koş oğlum, koş oğlum, koş. Ulan var ya. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Kaç lan, kaç, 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 kaç. Ulan ben Batman'im be. Şu düştüğüm duruma bak. Resmen Thanos ve Hulk'tan kaçıyorum. Ulan ben Hulk adamıyım. Ben niye Hulk'tan kaçıyorum anlamadım. Lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun. Geliyorlar lan. Geliyorlar. Allah, saklanacak yer lazım, saklanacak yer lazım. Orası mağara mı lan? Anam vallahi mağara. Koş Batman, koş Batman, koş Batman. Yoruldum oğlum ya, yoruldum. Koş lan, koş lan, koş. Mağaraya saklanmam lazım, mağaraya. Ulan var ya. Bu mağarada biraz saklanacağım. Sonra karargaha gideceğim. Kas geliştirip geleceğim oğlum. Alayınızı laciverde boyayacağım lan. O Thanos'u da seni de Hulk. Seni de. İkinizi üst üste koyacağım. Hellim peyniri gibi yiyeceğim. Oğlum geliyor lan, geliyor lan, geliyor lan, geliyor lan, geliyor lan. Saklan, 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 saklan. He? Allah'ım. Bu bana bir mesaj mı? Mağaranın arasında kas geliştirme yeri ve mağarada kas geliştiren gözlüklü cool bir abi. Hoppa! 1 2 1 2. Merhabalar Batman. Ben mağara cini Eugene. Ben bu mağaranın koruyucusuyum. Bu mağara asırlar boyunca süper kahramanlara vücut geliştirme için kullanılmış çok özel bir mağara. Anladığım kadarıyla düşmanlarından kaçıyorsun. Aa, kaçtığımı nereden anladın lan? Gerçi mağara cini demişti değil mi kendisine? Sen cin misin şimdi? Burası spor salonu mu? Aynen Batman. Burası spor salonu. Ben de mağara cini Eugene. Bu da mağaranın hapishane kaçkını Fiko. Fiko oğlum selam ver abine. Esselamun aleyküm hocam. Aleyküm selam Fiko. Kolay gelsin.
Oğlum kamera şakası falan mı lan? Mağaranın içinde spor salonu buldum. Hayır, kamera şakası değil. Burası bir özel spor salonu. Mağara içerisindeki salon. Ve yalnızca seçilmiş insanlar burayı bulabilir. Batman, sen bugün çok özel güçlere kavuşmak için kadim doğa güçleri tarafından özel olarak seçildin. Hadi ya, aynen. Bugün burada kas geliştirecek ve istediğin güçlere kavuşup peşindeki düşmanlarını döveceksin. Yalnız tek bir şartla. Ben ne dersem onu yapacaksın. Kabul mü? Vallahi bilemedim ki şimdi. Askeri salondaki bayağı da iyi vücut ya. Kabul kabul. Be, askeri salonu falan boş ver. Bana acil vücut lazım. Thanos ve Hulk beni arıyor. Seri bana vücut lazım. Seri. Oğlum hayatımdaki en saçma ve en komik kas geliştirme merkezini buldum. Ama aynı zamanda o kadar da gizemli. Allah'ım bugün burada kas geliştireceğim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Batman'le birlikte efsane kas geliştirme moduna devam ediyoruz. Ve arkadaşlar bugün peşimizde Hulk ve Thanos var. İkisi güçlerini bize karşı birleştirip kanka oldular ve bizi dövmek istiyorlar ki hatta dövdüler de. Gördüğünüz gibi onlardan kaçtık. Kaçarken bir mağaraya sığınmak istedik ve bir de baktık ki mağaranın içerisinde resmen spor salonu var. Gördüğünüz gibi içeriye birileri salon kurmuşlar ve denildiğine göre burada kas geliştirenler süper güçlere sahip oluyormuş. Sanırım bugün de burada bulduğumuz gizemli mağara sayesinde 9. seviye güçlere erişeceğiz ve arkadaşlar öyle güçler olacak ki bunlar daha önce görmediğimiz efsane güçler. Bakalım nasıl güçlerimiz olacak? Batman'in 9. seviyesi neye benzeyecek? Hadi izleyip görelim. Pekala Fiko, sen kadim salonumuzun girişini koru. Ben de aramıza yeni katılan kardeşimiz Batman'e kas geliştirmesinde yardımcı olayım. Batman, öncelikle vücudunun yağ oranını görmem lazım. Oo, atletiksin. Ya abi sen bana böyle basit şeyleri sorma. Elbette ki atletiyim. Ben Batman'im. Ben daha önceden 7. hatta 8. seviye kas geliştirmiş adamım. Ben mezarlıkta bile kas geliştirdim. Korkunç derecede güçlüyüm. Yani ben hazırım. Sen bana yeter ki yapmam gereken şeyleri söyle. Temel bende var. Öyle mi çekirge? Öyle mi? Pekala. Madem sen çekirgelikten kelebekliğe terfi etmek istiyorsun, hay hay yapalım. Demirlere tırmanmaya başla. Kendine asıl, yani barfix yap. Barfix bir çekirgenin bir kelebeğe dönüşmesi için en önemli şeydir. Çekirgenin kelebeğe dönüşmesi mi? Oğlum o çekirge değil lan. O tırtıl. Aa, çekirge, çekirge, çekirge. Sen hocandan daha mı iyi bileceksin? Ben bir tırtıl değil, çekirge diyorsam o çekirgedir. Sen hareketlere başla. Hocanı düzeltmeye çalışma. Eyvallah hocam, eyvallah. Sen daha iyi bilirsin. Sonuçta kaslı bir abiye benziyorsun.
Manyak mıdır nedir lan? Bu herifi de buraya gardiyan diye dikti. Sanki bizi koruyabilecek anasını satayım. Ulan ben Batman'im, ben kendimi koruyamıyorum. Sen beni Thanos'tan nasıl koruyacaksın? Neyse, önemli olan kas geliştirecek alanı bulmuş olmamız ve barımızın zaten %25 dolu olması. Hocam, söyleme sahiptir, sizden iyi olmasın. Yani militeride bir askeri hocam vardı. Kitap gibi öğretiyor herif ya. Az saçmalama çekirge, saçmalama. Hiç kimse benim kadar iyi öğretemez. Unutma, aslan gökten ne kadar yüksekte durursa dursun asla kartalın baykuş yavrusunu yediği gibi yiyemez. Ne? Ne? Anlamadım hocam ama eyvallah, yiyemez diyorsan. Oğlum ne diyor lan bu? Deli galiba. Neyse. Oğlum Thanos'la Hulk beni arıyorken benim seriden kas geliştirmem lazım. Bir sürü ormanlık arazi var. Beni nereden bulacak anasını satayım? O beni bulana kadar barlarımı dolduracağım. Barlarımı. Hocam gelişimim nasıl gidiyor? Yapmamı istediğiniz başka bir hareket varsa geçebilirim. Hareket dediğin şey çekirge bir esneklik, bir kıvraklık, adeta bir çay bardağı formuna dönüşmektir. Çay bardağı neden çay bardağıdır biliyor musun? Çünkü çay çay bardağının içine girer. Ne haber? Aman hocam, şimdi mağaradayız, çay bardağı falan diyorum. Hocam bak ben Batman'im. Seni dövebilirim. Sakin ol çekirge, sakin ol. Gerginliğini anlıyorum. Lakin unutma, stres her zaman kas gelişimini yavaşlatsa da bazen güçlendirebilir. Gel. Şimdi burada az önce Fiko'nun yaptığı gibi dumbbell'ı al ve ağırlığa başla. Unutma çekirge. Ağırlık kaldıran bir çekirge bir aslan gördüğü zaman saklanmak isteyebilir ama bir leopar, dişi bir leopar gördüğü zaman neden saklansın ki? Af buyur, ne? Oğlum bu adam çok saçma konuşuyor lan. Bak bir de cool pozlar atıyor. Lan yemin ediyorum şeytan diyor çık git, dayak yiyeceğini bile bile askeri karargaha koş orada geliştir ama işte barın yarısını doldurduk, ne yapalım? Delidir deyip katlanacağız. Hocam aynen çekirge, aslan, leopar falan. Ağırlık nerede hocam? Hocam Fiko ağırlığı çalmış olabilir mi? Az saçmalama çekirge. Ağırlıkların elinde zaten. Lakin görmemen normal. Gönül gözün kapalı olduğu için doğadaki ceylanı fark etmen zor olabilir ama unutma, rakunlar gözlerini kullanmadan da koklayabilirler. Yok artık ebesinin... Allah Allah. Oğlum bu adam deli galiba. Ulan bizi de mağaranın içine çekti. Fiko'yu da nöbetçi diye dikti. Bir an önce kas geliştirelim. Vallahi rahatsız oldum zaten, klostrofobim azdı. Ben ki Batcave'i resmen mağara arasına gizlemiş adamım. Klostrofobim azdı lan. Yemin ediyorum var ya, bir an önce kas geliştirmek istiyorum. Lakin oğlum bu neymiş lan?
Hocam siz bu dumbbell'ı nereden aldınız ya? Resmen kaslarımın büyüdüğünü hissediyorum lan. Bana bak bana. Hocam siz bu işi biliyor. Oğlum herif dağıyla taşla konuşuyor. Manyak lan bu. Allah'ım inşallah çarpılmayız inşallah. Tövbe de tövbe de tövbe de Batman tövbe. İşte böyle çekirge. Kaslarının şiştiğini hisset. Göğüs kafesinin genişlediğini buradan görebiliyorum. Unutma, tilkiler yavrularını doğurdukları zaman hendek kazarlar ama kazılan hendeğin içine bir aslanın yattığı hiç görülmemiştir. Aynen hocam aynen, o dediğinizden 2 kilo da ben eve götüreceğim. Tövbe estağfurullah. Ah, 77, 78. Ah. Hocam %79 ve %80, 81. Hocam 82. Bence bu kadar yeter hocam. Ah. Son aleti de denemeden bu saçma mağaradan çıkmak istemiyorum. Müsaade var mı? Müsaade dediğin şey çekirge, insanların uydurduğu karmaşık bir kavramdır. Aslında doğada hiçbir hayvan müsaade istemez. Güçlü olan zayıf olanı yer. O yüzden buyur çekirge. İstediğin alete binebilirsin. Aa, ilk defa mantıklı bir cümle kurdu lan. Hocam bence benim kaslar şiştikçe siz benden korkmaya başladınız ha. Beyniniz gelmeye başladı. Hadi bakalım. Yürüyüş vakti. Oo. Hocam bu da fena değil ha. Ben bunu koşu moduna alsam peki? Müsaadenizle hocam. Aa! Hocam ne yapıyorsunuz? Hocam! Dövüş de dersin bir parçası çekirge. Dövüş. Hocam! Hocam yapmayın. Ben Batman'im hocam. Hocam benim yanımda aletlerim var. Siz ne diyorsunuz hocam ya? Sen ama iyice saçmaladın yani. Sen bana ders vermen gerekiyordu ya. Fiko müdahale et oğlum. Ama arada problem var. Hocam bir şey diyeceğim de Fiko bana ne yapabilir ki? Ben resmen barımı neredeyse doldurdum. Ne var lan? Aa! Fiko kardeş. Sen artistlik yapıyorsun. Sen kimsin Fiko kardeş? Hocam gücüm kuvvetim yerine gelmeye başladı. Sizi de bağlayınca bayağı bir güçlendim. Sanırım bu kas geliştirme işi olacak hocam. Sanırım. Ay sen manyaksın çekirge. Manyaksın. Adamın Fiko'yu dövdün. Bu kutsal mağaraya saygısızlık ettin. Unutma, saygısız bir çekirge kaplan olarak aslanlarla dövüşmeye çalışırsa bunun sonucu yalnızca Ananı avradını. Efsaneler gerçekmiş. Dönüştü. Ve Sonunda insanlıktan çıktım hocam. Hocam, kuyruğum falan çıktı. Elbiselerim yırtıldı. Doğru söylemişsin. Burası büyülüymüş. Anam, ecüş bücüş bir şey oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Sana ne oldu böyle? Hocam, biz de boşuna Batman olmadık değil mi? Ne oldu lan? Korkudan bayıldı galiba. Neyse hocam, seninle bir işim yok. Fiko'yla da yok. Benim gidip bu Hulk'la o zalim Thanos'u bulmam lazım. Nerede lan bunlar? Neredesiniz lan? En son buradaydınız. Lan bunlar karargaha gitmiş olmasın? Benim belki de 8. seviyeyi öğrenmişlerdir. Lan burada mısınız ha? Şöyle hızlıca bir check etmek istedim. Var mı kimse? Ha! Lan! Selam çocuklar. Siz acaba Thanos'la Hulk musunuz lan? Az önce burada birini gördüm ama. <laughs> Nasıl da bildim ama. Ne smash lan? Ne smash? Hoş geldin Thanos. Yardımcı olayım, yaklaş. O smash nerede lan? Onu boş ver, bana gel. Aa, geldi lan. Boş ver deyip taktik yaptılar resmen. Aa, boş vermeyeceğim lan. Boş vermeyeceğim. Onun yerine size dolu vereceğim. Oğlum beni kara deliğe gönderemezsin, uğraşma. Aa, Thanos. Thanos haritadan sildim lan. Gel lan. Gel lan. Aa! Thanos sen de istiyorsun galiba. Aa! Güçlere bak oğlum. <laughs> 9. seviye. Canavar oldum, canavar. Thanos sen bir dur oğlum, sen niye ateş atıp duruyorsun lan? Ha? Sen ne ateş atıp duruyorsun? Ben önce şu yeşil devi döveceğim. Çünkü o iyi adamdı. Gitti kötü adam oldu. Sen nasıl kötü adam olursun lan? Nasıl? Aa! Hesabını vereceksiniz lan. Vereceksiniz. Oğlum durun da bir hesap sorayım lan. Hesap soramadım. Aa! Al bakalım Thanos. Hoşuna gitti mi? Daha büyük güçlerim var. Aa! Aa ya, aa tabii. Al bakalım Thanos. Hacı Bekir lokumu. Ulan Hulk, sıra sende. Sen al bakayım bunu. <laughs> Gel bakalım Hulk. Bundan da kaç da göreyim. İstediğin yere atla. Al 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 al. Ben artık süper Batman oldum. Süper. Beni yenebilecek hiçbir süper kahraman yok. Ne oldu sana? Ne olsun? Ben gizemli spor salonunda kas geliştirdim. Artık senden dayak yemiyorum. Bitti artık Hulk'tan dayak yeme dönemi. Artık Batman V9 dönemi. Ah! İyi misin? Ah, öldüm. Biliyorum. Aksi beklenemezdi zaten. Hulk ve Thanos'a ölüm. Karakter az önce kahpe mi dedi, bana mı öyle geldi? Bakayım. Evet. Kahpesiniz ulan! V9 Batman sizin kahpe olduğunuzu düşünüyor. Kusura bakma Hulk. Bize senin askeri karargahta kas geliştirdiğini söylediler. Ama biz burada bekledik. Sen buraya gelmedin. Nereden aldın bu güçleri? Marketten aldım ya. Markette ucuza satılıyor biliyor musun? Kardeşim yani dışarıda içine ne koyduklarını bilemiyorsun. Markette alınca iyi oluyor. Ulan ben ne anlatıyorum? Ölüm çanları senin için çaldı Hulk. Bundan sonra bana bulaşma. 72'ye değil 372'ye katlarım seni. Bulaşmam söz. Abimsin. Sen niye insan dışında bir forma büründün? Kurt olmuşsun. Şartlar öyle gerektirdi aslanım. Şartlar öyle gerektirdi. Sizin gibi hayvanları dövebilmek için insanlıktan çıkmam gerekti. Suçlusu sizsiniz yani. Oğlum şu güçlere bak lan. Değil Thanos, değil Hulk. Bütün dünya gelse beni durduramaz. 9. seviye Batman resmen adalet sağladı. Kıyamet gibi güçler, şuna bak. Kasıp kavuruyor. <laughs> Thanos. Senin güçlerinden bile fazla değil mi he? Kıskandın kıskanç köpek. Ulan ne kıskanacağım? Köpek olan sen olmuşsun ayrıca. Güçler için insanlıktan çıkmışsın. Ben en azından insanım. Kim insan? Sen mi? Ulan sen hayvanın önde giderisin be. Hayvan! Senin yüzünden insanlıktan çıktım. Ama iyi oldu. Böylelikle 9. seviyeyi gördük. Thanos da ebesinin CSGO'daki nickini gördü falan. Neyse. Videonun sonuna geldik. Hulk'ı Thanos'u yedim. Sıradaki rakiplerimi bekliyorum. Benden güçlü olduğunu düşünen varsa beklerim yani. Buyursun gelsin. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Batman acayip zorlu rakiplerle dövüştü ve onlarla eşit seviyeye gelebilmek için ormanda gizemli mağarada bulduğu korkunç spor salonunda vücut geliştirdi ve gördüğünüz gibi inanılmaz güçlere sahip olarak 9. seviyenin kilidini açtı. Elbette ki bu kilidi açınca yaratığa dönüşmesi gerekti ve gördüğünüz gibi dönüştüğü yaratık Hulk ve Thanos'u aynı anda tokatlamaya yetti. Ne diyorsunuz? Batman'in 9. seviyesini nasıl buldunuz? Biraz insanlıktan çıkarttık. Bu gidişle yakında 10. seviyede falan ruhlar alemine geçeriz herhalde. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben şahsen acayip eğlendim. Şayet benim gibi düşünüyorsanız daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada kamera yine yoktu. Siz zaten muhabbeti biliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bak bu sefer aşağıdan geldi, duydunuz değil mi? Bak Kur'an çarpsın cam kırılır gibi. Aa! Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Aa, kaç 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 kaç. Aa, bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor oğlum? Lan birisi bize lazer atıyor. Kaç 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 kaç. Ordu mu gelmiş oğlum? Lazer silah falan mı kullanıyorlar? Lan! O kim oğlum? Saklan saklan saklan. Arkadaşlar <laughs> gördünüz mü? Allah kahretsin, burası çıkmaz sokak. Aa! O ne lan? Oğlum bana ne saldırıyor? Kur'an çarpsın göremiyorum. Ne oluyor? İmdat! Ha! Oğlum o ne? Lan. Aa! Bu ne lan?